Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu aracımıza start stop bağladıktan sonra elimizde olacak olan iki adet kumandayı tek kumandaya nasıl düşürebiliriz ondan bahsedeceğim. Şimdi nasıl iki adet kumandamız olacak? E, aracımızın üzerindeki alarmımızın bir adet kumandası var. Farz edin ki bu alarmımızın kumandası. Siz bir start stop modülü aldınız. Tabii bu start stop modülünde aktif olup e, devreden çıkabilmesi için bir adet daha kumandası olması gerekiyor. Çünkü e, siz kapıları açıp kapattığınız zaman bu start stop bunu algılayarak bu butonu aktif hale getiriyor. Ve siz aracınızın içerisine girdiğiniz zaman butona basarak e, aracınızı çalıştırıp yolunuza devam etmenizi sağlıyor. Kapılarınızı kilitlediğiniz zaman buradaki butonu deaktif ediyor. Yani buradaki butonun enerjisini kesiyor ve sizin start stopunuz çalışmıyor. Doğal olarak aracınız çalışmıyor. Şimdi start stop'u da aracınıza bağladığınız zaman ister istemez elinizde iki tane kumandanız olacak. Bunun bir tanesi alarmın, diğeri start stop'un kumandası olacak. Şimdi iki farklı kumanda taşımak zorunda kalacaksınız. E, bu start stop'un bir özelliği var arkadaşlar. Şurada bir adet buton mevcut. E, start stop bağlantılarını bitirdikten sonra kontak açıp buradaki butona bir iki saniye basılı tuttuğunuz zaman sizin sinyal farlarınızı sabit bir şekilde yakar ve kumanda tanıma moduna geçer. Eğer bu kumanda tanıma modundayken aracınızın orijinal alarm kumandası buna tanıtabilirseniz bir sıkıntı yok. Tek kumanda ile kullanabilirsiniz. Aracınızın e, alarm kumandasıyla bunu da e, çalıştırabilirsiniz. Fakat e, aracınızın alarm kumandası buna tanınmazsa maalesef iki tane kumandanız olmak zorunda. Şimdi benim aracımdaki alarmımın kumandası şu şekilde. Onu da göstereyim. Maalesef e, bunun içerisindeki kumandayı bu start stop tanımıyor arkadaşlar. Ben bunu denedim. Hatta e, bunların ikisi de start stop'un kumandası. Bunları da aracın üzerindeki alarma aktif etmeyi denedim. Alarm beynini e, sildim. Kumanda kodlarını sildim. Tekrar kumanda tanıtmaya çalıştım. Start stop'un sadece şuradaki bagaj tuşunu tanıdı. O da arkadaşlar bagaja bastığım zaman, bagaj tuşuna bastığım zaman bu kumandadan aracın kapılarını açıyordu. Geri kalan hiçbir düğme e, çalışmıyor maalesef. E, ben de buna şu şekilde bir çözüm uyguladım. Şimdi bu iki tane kumandamızı ayıralım. Bu bizim aracımızın kumandası. Bunlar start stop'umuzun kumandası. Benim aracımın yedek bir adet kumandası daha var arkadaşlar. Bu benim yedek kumandam. Ona bu şekilde bir çözüm yaptım. Bu çalışıyor arkadaşlar. Ben bunu daha önce birkaç tane araca e, montajını gerçekleştirdim bu şekilde. Bunda herhangi bir sıkıntı olmuyor. E, bu ne diye soracak olursanız burada görmüş olduğunuz üç adet rölemiz var arkadaşlar. Buradaki üç adet röle bu kumanda üzerindeki şu kısımdaki butonların tetiklemesini sağlıyor. Yani siz buradan butona basmıyorsunuz da bu röle bu işlemleri yapıyor arkadaşlar. Açmak için bir tane, kapatmak için bir tane, bagaj tuşu için bir tane, üç adet rölemiz mevcut. Biz bu işlemi, yani bu butonlara basmak yerine rölelere aç kapa yaptırarak e, aracımızın alarmını aktif veya e, pasif hale getirebiliyoruz. Bunu da bizim Start Stop'un merkezi kilit kablolarından faydalanıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz Start Stop'un merkezi kilit kabloları bunlar. Universal renkler arkadaşlar, şu mavi hariç. Bu mavi hariç bazılarında e, mor oluyor, bazılarında e, pembe gördüm ben şu kabloyu. Bagaj için olan kabloyu. Ama buradaki iki tane beyaz universal, yani standart. Bütün start stoplarda aynı. Bir tanesinin üzeri gördüğünüz gibi siyah çizgili, diğeri düz beyaz. Siyah çizgili olan kapılarımızı açmaya yarıyor. Düz beyaz olan kapılarımızı kilitlemeye yarıyor. Bunlar şase tetik veriyor arkadaşlar. Yani siz kapılarınızı açma tuşuna bastığınız zaman burası şase ile tetikleniyor. Kapatmaya bastığınız zaman burası şase ile tetikleniyor. Burada bagaj kısmı da aynı şekilde şase ile tetikleniyor. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Bunlar şase, fakat e, kumandamın üzerindeki butonların ortak uçları artı. Yani buradan kumandaya bastığınız zaman, kumandadan butona bastığınız zaman buradaki artı bu tarafa geçiyor arkadaşlar. E şimdi bu şase, bu artı, mecburen bunları birbirinden ayırmak zorunda kalıyoruz. Bunu da nasıl yapıyoruz? Zaten e, buradaki bağlantılarla buradaki bağlantıların birbirine herhangi bir bağı yok. Buradan kumandamızın arkadaşlar şuradan görmüş olduğunuz ortak ucu, bu kumandanın, bu butonların şu sağ taraftaki uçlarının hepsi birbirine ortak gidiyor arkadaşlar. Şu, buradaki ve buradaki. Bu üç tane buton birbirine ortak olarak gidiyor. Ve tek bir hat üzerinden şu arada görmüş olduğunuz, şu şekilde yaparsam, evet, şu arada görmüş olduğunuz tek bir hat üzerinden rölelerimin ortak otuz numaralı ucuna giriyor arkadaşlar. Şimdi butonumuzun diğer tarafında kalan, yani butona basıldıktan sonra şuradaki enerjinin bu tarafa geçtiğini farz ettiğimiz zaman bu kablolarda gördüğünüz gibi rölelerimizin seksen yedi numaralı ucuna gidiyor arkadaşlar. Ortak uç otuza, diğer uçlar seksen yediye giriyor. Ve siz Şu şekilde de tersine çevireyim. Bu kısmını da göstereyim. Bu rölelerimizin arkadaşlar artı sabit şu şekilde bütün ayaklarına artı sabit giriyor tetik bobin uçlarına. Eksileri ise buradan bizim merkezi kilidim, e, pardon start stopumuzdan gelen şase ile beraber tetiklediğimiz zaman biz buradaki butona basmıyoruz. Buradaki röleler aktif oluyor ve bu butona basıyor. Bu butona da bastığı zaman bizim alarmımız. Siz start stop'tan kapı açma tuşuna bastığınız zaman buradaki röle devreye geçiyor. Buradaki kumandaya bir komut veriyor ve kumandamız bizim alarmımızın kapıları açmasını sağlıyor. Yani siz aynı anda hem tek kumanda üzerinden buna komut vermiş oluyorsunuz. Bunun vasıtasıyla da bu kumanda üzerinden alarmınıza komut vermiş oluyorsunuz. Ve bu şekilde tek kumanda ile hem start stopunuzu hem alarmınızı araç üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bunun e, ben size şemasını vereceğim arkadaşlar bu kumandanın. Yani şuradaki yapının şemasını koyacağım e, ekrana. Oradan bakabilirsiniz veya videonun altına link olarak da bırakırım. Oradan da şemayı alabilirsiniz. E, burada dikkat etmemiz gereken tek bir konu var. Bu butonların arkadaşlar bazı anahtarlarda mesela bu iki ayak bununla paralel olmuyor. Mesela bu ayağın şurayla bağlantısı var. Bunun da aynı şekilde burayla bağlantısı var. Yani bunun bunların tek ayakları, birer ayakları ortak, diğer ayakları çıkış uçları. Bazı kumandalarda arkadaşlar bu ayakların her biri birer tane e, entegre var bunun alt kısmında. Entegrenin birer ayağına gidiyor. Yani buna dikkat edin. Bunu da nasıl tespit edeceksiniz? Hemen onu da göstereyim sizlere. Birazcık zoom yapalım. Şimdi bakın. Anahtarımızın üzerine multimetremiz ile bir ölçüm yapacağız. Multimetremizi buzzer konumuna aldık. Sesi duyuyorsunuz. Hemen buradan butonumuzun bir ayağına multimetremizin bir probunu koyduk. Şimdi bakın. Butonumuzun şuradaki ayağını kontrol ediyoruz. Herhangi bir bağlantı yok. Buradaki ayağına bakıyoruz. Evet. Bu butonun bu ayağı ile buradaki ayağı birbirine paralel. Hemen şuradaki ayağa bakalım. Gördüğünüz gibi üç tane butonumuzun birer ayağı ortak arkadaşlar. Diğer ayakları zaten e, anahtarlama kısımları. Bu şekilde eğer butonlarınızın birer ayağı ortak ise tek bir hat üzerinden şu şekilde gördüğünüz gibi ben buradan tek bir hat üzerinden rölenin otuz uçlarını birleştirdim ve butonun bir ayağına girdim. Eğer e, bu butonların her bir ayakları farklıysa, yani birbirlerine bir bağlantısı yoksa şu şekilde yapabilirsiniz. E, atıyorum sol taraftaki Butonun sol tarafındaki ayağından bir bağlantı alır, rölenin seksen yedisine girersiniz. Sağ tarafından bir bağlantı alır, otuzuna girersiniz. Bu şekilde de e, her bir buton için iki tane kablo çıkartmış olursunuz. Ve rölelerin bağlantılarını yaptıktan sonra aynı şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, buradaki bağlantı bu şekilde. E, Start Stop'un dediğim gibi bu beyaz ve beyaz üzeri siyah çizgili kabloları kapıların açma kapatma şase tetiklemesini sağlayan kablolar. Bunun üzerindeki mavi üzeri siyah çizgili kablo bagajımın açmasını sağlıyor. E, buradaki rölelerimiz arkadaşlar beş voltluk röle. Yani on iki voltluk röle seçerseniz bunları açıp kapatmak için bu rölelere on iki volt vermeniz gerekir. Ama beş voltluk rölelerden temin ederseniz sizin için çok daha rahat olur. Tabi bu anahtara bir de e, güç bağlamanız gerek, gerekir. Biraz daha zoom yapayım. Şimdi bu anahtara bir de güç bağlantısı yapmanız gerekir. Onu da ben şu şekilde çözdüm. Bakın burada bir tane çakmaklık şarj aleti var. beş volt çıkış veren, on iki volt giriş, beş volt çıkış. Buradan çakmaklık şarj aletinden bunun pil batarya yuvasına artı eksi bağlantılarını yapıyorum. Aynı şekilde buradaki beş volt çıkışının artısını buradaki rölelerimin artı uçlarına giriyorum. Eksiler de zaten start stop'un kablolarından geliyor. Ve bu şekilde bu sistem çalışmış oluyor. Eğer yapmak isterseniz yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Videonun altına yorum olarak yazarsanız takıldığınız yerlerde elimden geldiği kadar sizlere e, bu konuda yardımcı olmaya çalışırım. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir yer varsa onu da yorumlar kısmında belirtirseniz sorularınıza e, cevap vermeye çalışırım. Bu video arkadaşlar şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.